Servisimizdeki yeni araç Ford Ranger. Araca anahtarsız çalıştırma, anahtarsız giriş, yeni nesil smart anahtar ve uzaktan çalıştırma opsiyonlarını ekledik. Bu araçta da aracı uzaktan çalıştırıp sürüşe devam edebiliriz. Evet, aracın eski anahtarı bu şekilde çakı şeklinde bir anahtardı. Biz yerine iki tane Wildtrak anahtar yaptık. Yani Ranger Wildtrak'larda çıkan orijinal Ford anahtarı. Start stop düğmemizi buraya konumlandırdık. Aracın uzaktan çalıştırmasını bu açıdan da göstereyim. 3 saniye basılı tutuyoruz. Isıtıcılar devrede. Marş bastı. Araç çalışıyor. Şunu da bildireyim. Arabayı uzaktan çalıştırdık. Ya hırsız gelir arabayı götürürse diye bazı müşterilerimizin kuşkusu olmuş. Şöyle anlatayım. Biz arabayı dışarıdan çalıştırdık. Anahtar evde diyelim. Biz de evdeyiz. Camını kırıp hırsız içine girse bile frene bastığı anda araba stop eder. Kendini korumaya alır. Ta ki anahtar arabaya yaklaşana kadar asla çalışmaz bir daha. Bu araçta da araçtan uzaklaştığımızda kapılar otomatik olarak kilitlenir. Sistem kendini kapatır. Müşterimiz güzel günlerde kullansın.